Biz de gidebilirsek.
Solda bir kişi var da o arkadaşları ha, havada.
Beyler nereye gidiyorlar? Ha. Oha beyler iki ekip.
Abi şu solu al, şu solu aldım abi ben. Onlar ortaya alır onları.
İçeri girdi gibi. Hadi silah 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 silah. Oynayamaz. Ha dışarıdan mı?
<chuckles> Ya şu bin doksan dörtler.
Bir tanesi şu ön duvarımızda. Bir tanesi de altımızda. Arda bekle beni.
Duvarda mı?
Aynen o duvarda biri vardı.
Duvardakini vurdum.
Bir dakika beyler.
Bize oynuyorlar.
Sesini kasalım şuradan. Dışarı çıkıyor.
Klas dışarı çıktılar. Seni göre görebilirsin belki.
Beni nasıl görecek?
Arda yaklaşıyorum sana.
Ben göremiyorum adamı.
Sendeyim Arda. Okey.
Aa, şu uzakta var, burada var.
Burada başka yok mu?
Bunlar farklı takım.
Yapma. Arda yakın mısın?
Cover abi cover.
Ha. Tamam bekle.
Ben nereden bayıldım gene anlamadım ki ya.
Tamam, onu ben geçirmem size de.
Nereden?
Buradan bayılmışım ya.
Aa evet evet bakıyor bak şu pencere.
Sen kit var mı abi? Ben yaşamayabilirim.
Ha.
Kitim yok. Eyvallah.
Hop kaçtım.
Ah bomba atıyor.
Kaç direkt direkt kaç.
Kaçtım kaçtım. <laughs> Oha içeri attı bombayı.
Bunlar aynı ekip değil mi? Aynı ekip.
Abi şurada bir ekip daha var.
Büyük ihtimal. Bir tanesi de sağda.
Bence farklı bir şey değil mi? İki çektik çünkü daha var iki üç
Farklı farklı
Yok zaten
kişi daha.
vardı farklı.
ekip var da e, onlar mavi tarafındadır ya. Kırmızıda bence az sayı var beyler.
Ya. Ben biraz arkaya lootluyorum.
O kadar bakmıyorlar gibi.
Bir
Burada bir
İki seviye
tanesi sağda ve diğeri solda.
buggy'miz var abi.
iki seviye kask işaretledim.
Araçlarımız Aynen.
İki burada. Aa! Lan birbirine dalıyorlar.
Ağır be. Aa baygın var.
Şurada. O baygın.
Helal bir, bir baygın daha var. Oynasak mı?
Girdim ben altına.
Oyna oyna oyna.
Ha?
Adam öldü lan. Ben, benim benim kill geldi.
Hayır ya.
Nereden?
Abi en sağda, en sağda mavideymiş. Aim koydu sana Arda.
Tamam.
Arda bunlar zaten smoke'da seni göremez. Direkt bana da geçebilirsin ha.
Osman geliyorum sana. Sis attım bir tane daha.
Tamam tamam. Klas geldi, Klas geldi.
Tamam Arda geç sen. Helal, çok iyi.
Helal size.
Buymuş sonuncuları.
Neresi kaldı?
Bir adam var burada. Bir ekip daha var.
Öyle mi?
Bence daha var. Aynen.
Benim kill geldi ama nasıl geldi anlamadım.
Merdiven pusuyor, merdiven pusuyor.
Ay.
Vurdum biraz. <chuckles> Oha. Dürbün açtım yakın mesafe. Saçma sapan.
Helal.
Alt, altın tetik var ha.
Finish.
Olsun.
Abi belki bir kişi olabilir belki.
Finish. Finish finish bitti ya.
Belki.
İki takım bitti direkt.
Tamam.
Onu da düşünmüyorum
Ha.
altı x var.
yani.
Kökü kazın dediyse iki kez zaten bitti.
Tam araçlar da var ya.
Bitti abi.
Buggy falan var. Pick up var. Bir şeyler.
Buggy var. Evet buggy var.
Güzel. Normalde burada araç olmaz da.
Ee,
Peki Arda
<chuckles>
<laughs>
İngilizcen ne seviyede? Aa, a- adam uç lan.
yes I don't.
A, A sıfır.
What's your name?
Oo.
Ersin abi ölüyor.
Beyler.
Ya, yanında mı abi?
Destek.
Geldi mi?
Burada aynen.
Tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Rushlıyor mu adam?
Aynen.
Allah arkama gelmiş. Yan basıyorum.
Lan bunlar nereden çıktı böyle?
Tahliye mi attılar? Ne yaptılar?
Tahliye tahliye de.
Biri de arkama bir yere atlamış. Şuraya bir yere.
Beyler dükkanda, dükkandayım. Ayak izi var. Arda gelsene.
Geldim Ersin abi bir dakika.
Ersin abi.
Allah burada. Oha.
Helal.
Aynı ekip beyler.
Beş katlı değil mi?
Lan yediğim vuruşa bak ya.
Evet evet. beş katlıdan supportluyorum Arda seni. Geldin mi sen?
Durumun ne Arda?
Ben iyiyim ki. Amerika kamyonun arkasındayım. Kocaman cover'ım var abi.
O beş katlıdan sıkıp Ar- Arda'yı çekmeye çalışacak.
Yok çekemez.
Adamın attığı vuruşu bir görseniz, görseniz. Adam full ayak vurmuş abi. Baksana abi, kaskelekte hasar yok.
Öldü.
Ha bittiler tamam güzel. Ee,
Ya kardeşim zorlanmıyorum bile ya.
Marketten biraz bir şey alalım gidelim.
Arda sakin. Beyler Arda'yı tutun.
Abi araç fight'ini hazırız.
Ya cidden var ya, bazen çok sinirleniyorum. Benim sinirli halimi bilenler bilir zaten.
Abi canavar kamyonla araç mı?
Oy.
Biliyorum biliyorum.
Çok
Yılan.
Hız.
Aa.
<laughs>
<laughs>
La Arda Arda üzgün.
Kit alayım.
<laughs>
<chuckles>
sinirli halim. Ha, kalbim var benim de.
Aa sağ kafa gelmiş.
Beyler.
McLaren gidiyor. Önümüzde.
Ah, aynen aynen.
Tek o tek.
Gelin bir oynayalım. Aa durdu.
Aa tepesi var, tepesi var.
Beyler sağ, sağ yapsanıza. Sağdan.
Arda.
Sağdan oyna. Sağdan gel.
Vuralım onu, kaçmasın.
Gidiyorlar. Kaçamaz.
Buggy'nin de canı az, buggy'nin de canı az. Bir canı var.
Allah.
O da ne?
Çek killeri, çek çek çek. Beyler.
Canavar kamyonetin orada, canavar can.
Ah. Öleceğiz öleceğiz Arda.
Ya çok gitme, çok gitme, çok gitme.
<chuckles> Canım izle.
Ben canı yok, oynat adama.
Öldü öldü galiba.
Beyler binin gidelim buradan. Çabuk bin çabuk.
Acil kaçın. Acil kaçın. Burası karıştı.
Arda bin Arda.
Arda bilsene ne yapıyorsun?
Arda.
Arda ölürsem senin yüzünden.
Bana ne?
Gelin beyler.
Bizim kili çektin abi sen, burada bir tane kili vardı benim.
Ben çektim onu
Çekti çekti galiba.
Bilmiyorum da. Beyler
yaşarken.
Klas ben şurada bir sal beni.
şu tepe var ya bak.
Salsana aracı, iyi sürüyorum.
Deminki tepe.
Aa tepe.
Aynen.
Baygın. Baygın.
Baygın mı?
Baygın. Beyler çok iyi.
Aldım aldım. Ben oraya çıkarım aslında. Oranın hakimiyetini alırız.
Mermim kalmadı. sıfır kırk beş var mı ya?
Beyler ne araç fight attırdım size ama.
Allah yirmi beş yetmiş beş. Oğlum öldürttürüyordun lan, çok korktum.
Lan nasıl öldürtüyorsun? Orada taktik yaptım.
Araç yaşıyor mu?
Ya şu abi tabii ki. Ben
<laughs>
Abi
sürüyorken öldüğünü gören oldu mu?
Abi.
Tabii ki.
takılıyoruz öyle biz ya.
Abi canım bir. Canım bir de adamın üstüne sürüyor abi, hadi görüşürüz.
Allah.
Vur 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 aslanlarım benim, vur. Vur.
Beyler. Ben açı alacağım.
Şurada.
Yine tepeye çıkacağım ben.
Arda ne yapıyorsun?
Tamam biraz bakın.
Tamam abi.
Oğlum vardık sonunda Arda.
Baygın var lan.
Yapma be.
Klaus çeksene şunu.
Sağ var.
Allah.
Can basıyorum.
Hadi hadi. Heh, tamam.
Support'u bunun.
Nerede? Info ver.
Klas hemen öne eğimindeki ne oldu?
Bekle bekle, dibimde duruyor. Bekle. Bomba atacağım. Bekle çünkü sen de. Lan atamam. Vurdum.
Tamam. Beyler burada fena fight var.
Burada bir yerde arkadaşları var.
Arda Klas ben sağ açtım.
Şu önde arkadaşı.
Gördün beni.
Allah düşme. Düşme lütfen düşme.
Kanka bakıyorum da o sana bana göstermeden vurdu.
Beyler. Aa, tamam. Tamam tam düşmedi.
İyi misin abi?
Ha, iyi mi?
on sekiz mermim var ha.
Bak şurada adam var. E S body. Ulan E S body yedi ya.
Adam oradan bana atıyor ya.
Nerede o son?
Kanka burada önümde yok galiba ya.
E kaçtı ihtimalle ya. Bakmıyorum şu an. Haberin olsun.
Beyler.
B M P'de mermi yok.
Ee...
Canı yok adamın ya, ölmüyor. Abi şurada var.
Gelirim yanına.
Araç geliyor ha. Araç geliyor bak. Bizim geldiğimiz yönden beyler.
Şimdi geldiğimiz yönüne.
Dikkat edin.
Oo.
Hani bak sesi geliyor mu?
Abi şurası çıkacak.
Durdu orada bir yerde.
Of ya. Lan buggy'de kaldı düştüm ben ya.
O gide mi kaldı yukarıda?
Evet evet buggy'de kaldı.
Bu. Şu öndekileri oynayalım mı beyler? Duranları arkamızda. Ne diyorsunuz?
Su diyarı sekiz seviye yok mu?
Oynayalım.
Gelin bence oynayalım.
Su diyarı mı? Bir bakalım.
Aa durdu bakacak. Baygın baygın gel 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 gel.
Sal bana aracı, sal bana aracı.
Oyna oyna oyna.
Oğlum ne arayı salayım dur.
Ya salsana abine sen aracı.
Laz bir üç yüz altmış tur attırdı bize.
<laughs> Dur abi için. <laughs>
Hadi bakalım.
Abi araç fight'ı. Giriyorum. Allah güzel.
Kaç kaç kaç.
Nice nice.
Araçlarını alak abi bunların ya.
Aynen abi, buggy lazım bana. Biri benimle gelebilir mi? Biri benimle gelsin.
Geleyim geleyim.
Acil acil. Şu buggy'yi de alalım oradan.
Ha bunun tekerlek gitmiş.
Solumuz hala dolu. Aa ben şuradan çıkıyordum değil mi? Ha?
Aa solda sisler var.
Klas şuraya şuraya şuraya. Dur
Orada dolu dolu.
Abi baysana onları.
dur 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 dur. Dur.
Oy solda sis. Tam patlat patlat.
Abi kafa mı atsak ya? Kafa atalım mı? Abi bir ekip bitti orada. Bir ekip
Bir geldi.
Geldik.
bitirdiler. Aa iki kişi kaldı son. Bak burada vurmuştuk ikisini.
Canı az Klas onları. Gir gir gir. Klas götür bizi.
Bak bu ekibin
Girelim mi oraya abi?
Oyna supportlarım.
Gir gir.
ikisini vurmuştuk.
Sağla.
Ben de oynayayım mı abi?
Sağla bak.
Solda giriyorum.
Gidin supportlayayım. Üçünüz gidin.
Ersin abi gidiyorum ben de. Support gel.
Git. Şu, şu tarafta bir yerde, tamam mı? Oraya doğru gitti.
Tamam.
O odadan çıktı.
Yukarıya şey attım.
Aa sağ mı var?
Bir atladı. Tamam. Şuradan bir yerden tutuyor. Canı yok. Canı hiç yok.
Yeleğim yok abi.
Bak oraya bak oraya support gel support gel.
Bakıyorum bakıyorum, git git.
Şurada.
Lan çatıdaymış.
Nasıl çatı ya?
Ne alaka ya? Klas arkandayım hemen.
Görmüyorum çatıyı. Kutu arkası mı?
Ben
Şurası mı?
Abi support.
tutuyorum. Abi Osman'ı tutuyorum ben.
Galiba orada abi. Beni vurdu. Yatmış bir de biliyor musun orada?
Osman'ı tutuyorum Arda. Dikkatli ol.
Arda geliyorum. Tepende mi? Bana info verirsen ona göre oynarım. Bomba atacağım üst katına.
Yok tepe var abi.
Klas sen de aracı alsana gidelim bize. Al aracı.
Osman sen supportla, bence ben gideyim kanka.
Ya support'a gerek yok ya, gideriz biz de.
Çatıya bir tane attım ama.
Çatı
Tamam gel.
Al bunu.
yok ya. Bir yan evde var.
Çatı büyük ihtimalle indi Ersin abi indi.
Şuraya da bir tane atayım ben, ne olur ne olmaz. En sağınıza bomba attım.
Bir yanda var yanda.
Bomba çektim.
Okey.
Patlasana onu yani ya.
Yanda nerede tam?
Bilmiyorum yanda bir yerdeydi.
Bu. Burada ya.
Patlamaz o. Buna patlayabilir.
Gelsene.
Ersin abi gel sağdan.
Gel gel.
İçeri bomba attı.
Ne oldu?
Kill ge- geldi galiba.
Ay. Allah.
Baydan.
Beyler arka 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 arka.
Arka neresi?
Ha?
Tepe tepe.
Tepe.
Alan geliyor, alan geliyor.
Hayır. Buggy'e gel. Arda acil bizim buggy'e gitmemiz lazım. Burada araç yok değil mi?
Bunların arabaları yok muymuş ya? Bizim Oğaz var da yanar yani biraz da.
Abi bak burada.
Ya bu sizin bagi.
Aa McLaren var arkada, gel gel.
McLaren falan var ya.
Klas bunu bırak ya, gel McLaren'e geçelim.
Tamam, alan çok kötü değilmiş.
Aynen aynen ikimiz beraber geçelim.
Abi hiç bombam yok ya.
Benim bir kaldı.
Oğlum uzun zamandır bu desene bilmiyordum ha siyahına.
Güzel, bu da güzel.
Adamlar da loot'una çok bakmadık ha Arda.
Aa araba geldi. Kaçtı mı?
Nak.
Beyler sol var ha. Sol tepede durdu adam.
Arkamda buggy.
Gördüm.
Dibimde buggy durdu ya. Beyler şu adamı vurduk değil mi?
Evet abi.
Abi bir şeyim biz burada
Sağa sağa. Gel sağa kapat, sağa kapat. Gel gel.
kafa attım.
Gel yanıma. Buradan oynayalım. Burada adam var ha ona göre.
Benim de adam ya kimse alamadı.
Katlı falan mı?
Son bir kaldı, son bir kaldı burada.
He, buraya bir kişi geldi ya.
Essen onu, essen onu.
Bom
Girdim Arda.
Gözükmüyor ya.
Onlar yok galiba.
Biri bir koşturdu da araçta geldi Uaz'la.
Tamam işte abi, bitirdim bir ekip ben burada.
Şu küçük evlerin, küçük evlerden birinde bence ya. Bak bu önümüzde. Önümüzde bir yerde.
Sonunda yelek buldum ya. Allah sol tepe sol tepe.
Aa, arka tepe.
Allah Allah, adamı ne zaman vurdular?
Allah!
Kaç kişi?
Canı Arda nak. Bir kişi bir.
Kalabalık değil o ya. Oynarım ha.
Hayır ya.
Gelecekler ya.
Ya, alınmaz ki.
Bayağı yerimiz güzel. Ee, o adam
Arda senin orası sıkıyor bana ya.
Oha, beni kim vurdu? Aa, beni en sağdan biri vurdu ya.
çekti mi lan?
Kim vurdu beni? Şu sol Osman, Arda senin solun.
Tepe dibi mi?
Ha orası bak.
Şurada bir yerde de.
Arda çıkabiliyorsan çık gel buraya.
Ya
Ben çıkamıyorum ki.
Aynen aynen.
of ya.
Nasıl çıkamıyorsun?
Alayım mı seni, deneyeyim mi?
Arda'yı alın bence abi.
Boğaz'a. Boğazım var.
Bir dakika al.
Gel Arda deneyeyim gel.
Smoke atsın Arda. Sen de al onu.
Gel böyle buradan geçsin.
Aa, kurtarma operasyonu kardeşim.
Başarılı mı?
Ay.
Kurtarma operasyonu başarılı abi.
Adamları gördüm. Heh, mermi zor gider oraya ya.
Araç daha bakında ya.
Beyler şu tepemiz var ya.
Değil mi?
Onlar gelecek ya. İlkin oraya bakalım.
Bu tepe sıkmadı abi içe, öldü mü acaba?
Plan yapıyordur belki buraya gelmek için. Belli olmaz.
Olabilir.
Ben şu iki katlıya geçeyim. Oradan bakarım. Allah Allah. Adam nerede ya?
Orada çukur var bir tane galiba orada bir tane.
Ah.
Buggy geldi.
Lan çatışıyor.
Lan Arda.
Ha.
Ha benim buradaki açıktaki adamı vurdu ya. Canı bir de oldu.
Şu aradan gözüküyordu da. Gitti ya.
Ersin abi alanda.
Ben alandayım.
Osman bizim Oğuz'u çekecek lan araç adam.
Siz en son gelirsiniz beyler ya.
Kanka çekse bile bir şey olmaz herhalde ya.
Ee, Osman, Arda benim orada bug'im var ha. Alırsın onu da.
Nerede abi? İçeride mi?
Ha bak işaretleyeyim. Bak tam şurada. En uç.
Bence öneyimi açılabilirim ya.
En uçta duruyor.
Allah sağda
Osman sen de.
Arka mı?
şurada adam var.
Beni de oradan bir yerden vurdu adam. Ona bomba atarsın ha.
Deneyebilirim daha.
Ondandır orada ya.
Osman şu Uaz'ı çeksene ya. Adam çekecek ya.
Nerede bir saniye kardeşim ya, relax. Ben marklarını çektim burada.
Bu arka tamam ya, bu tepe sniper işte.
Ha ben bomba aldım o sağdaki çocuğa ama ölmüyor ya.
Canı azalmıştır.
Boş ver. Birazdan gelmek zorunda kalacak o. Şu karşı tepeyi bombalıyorlar ha.
Alan mı o? Değil mi?
Sağdakiler sol tepeyi bombalıyor.
Aha gördüm.
Gözüktü mü? Tamam boş ver.
Bak nereye kaçtı o.
Ver. Bombayı harcama harcama. Şu an diğer ekipleri harcarız. Boş ver. Aha işaret çıktı.
Dikkat et Osman, bir anda çıkıp vurabilir ha.
Gel Osman gel. Gel.
Bomba atacak.
Boş ver boş ver boş ver.
Geliyorum. Bombalarını.
Aracı var onun ya. Patlatıyorlar şu an adamı, öldürüyorlar. Sorun yok.
O, Arda, Osman kaç.
Lan nasıl gözüküyorsunuz siz? Ha.
Bu çocuk vallahi helal olsun.
Mermi gitmiyor. Allah.
Arda iyi açılıyor ha. De. Buradan göremez.
Sağa bak ya, hala duruyor. Tamam güzel beyler. Önümüz alan. Bunlar birbirine girdi zaten. Bir can basayım.
Oy abi birbirlerini bombalamaya başladı.
Önümüzü smoklamayın da çok.
Helal. Abi solda oynayın bence. Arda baygın. Arda soldan baygın. Full bombalar Arda.
Osman bomba attım, bomba attım.
Arka bırakmıyor ha. Bak dikkat edin beyler. Arka
Osman bomba var.
Osman bomba attım full.
bırakmıyor.
Lan patlayacağım şimdi.
Binak çektim.
Çok iyi.
Dikkat tamam dur dur dur. Dur o zaman. Tamam çok güzel.
Allah!
Sağ bir.
Lan bombalamayın beni.
Bomba var da.
Beyler şurada birisi var ha. Arka tarafta bir var.
Drop'ta.
İleride de ileride iki var ya.
Abi Osman alanda aslında, sen Osman'a mı geçsen abi?
Şurada şurada abi.
Osman tek kalmasa iyi olur orada.
Ben geçerim. Ben geçerim. Dur abi.
Arda arkanızı tutar zaten.
Allah korktum.
Aa, çok iyi.
Ama son iki, son iki.
O nereden vurdu?
Kulübe kulübe.
Hangi kulübe?
Önümde var ya benim. İşaretli hemen bomba çektim.
Şuna mı diyorsun?
Hayır benim önümde abi, benim önümde.
Aa tamam tamam. Okey. Arkasında mı o ya? Öldü mü?
Bir bomba denedim.
Tamam. Şu çukur var ya. Çukuru yakalayacağım şimdi de. Yok çıkmıyor.
Aha Osman oynadılar. İkisinin de yeri belli. Biri kulübe, biri sağında Sumon.
Burada değil miydi beyler?
Çok iyi bomba. Yok abi ikisi de bu tarafta, ikisi de bu tarafta.
Lan burayı mı vurmuş o ya?
Helal, son bir.
Sağda bir tane daha.
Tamam.
Aa burada son bir, son bir burada burada.
Sağda, sağda Osman. Biraz sağ.
Helal.
Helal.
Bayağı vurdum ona ya. Lan sağdakini ara vurdular benim tarafı.
Abi bunlar vurdu ya beni ile.
Adam burada işte abi. Aynen.
Ben oradan birini vurdular zannediyorum ya. Güzel güzel. Sıkıntı yok.
Kaç? Oy.
Bir win daha ekliyoruz. Kaç kill?
yirmi dört yirmi dokuz. Ah be, otuz olmamış.
Ah be.
Tüh ya.
<laughs> yirmi dokuz.